Özellikle seyahatlere çıkarken yanımıza adaptör, birçok kablo alıyoruz çünkü birkaç tane cihazı aynı anda şarj etmeye çalışıyoruz. İşte arkadaşlar, Mcdodo'dan ikisi bir arada harika kompakt bir cihaz karşınızda. Sadece seksen bir gram ağırlığında olan bu ikili şarj cihazı sekiz nokta yedi milimetrelik incecik bir yapıya sahip. iPhone ve Apple Watch'larınız için tek bir cihazla kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. iPhone telefonlarımızda on beş watt, Apple Watch'larımızda da iki buçuk watt'ı destekliyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi Qi teknolojisine sahip. Yani bu ne sağlıyor? Güçlü bir manyetik hizalama sağlıyor. Cihaz otomatik olarak doğru pozisyonda şarj oluyor. iPhone on iki ve tüm üstü cihazlarda bu hizalama çok iyi çalışır. Cihazı isterseniz bir stand olarak kullanabilme şansınız var. Hem dikeyde hem de yatayda. O zaman ama sadece telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Kulaklık gibi küçük cihazları da şarj edebiliyor. Siz bu küçücük şarj cihazını nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu minimal tasarım sayesinde artık cebinize atıp her yere şarjınızı götürebilirsiniz. Mcdodo'da bir ürün alana ikinci ürün yüzde elli indirimli arkadaşlar, bunu unutmayalım. Ayrıca koşulsuz şartsız otuz gün içerisinde iade edebiliyorsunuz. Store'da link var. Görüşürüz.